Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Evet, herkese selamlar, ben Zroxs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle konsept ajan tasarımları inceleyeceğiz. Bayağıdır konsept ajan tasarımı incelemiyorduk. Bu video sayesinde incelemiş olacağız. Lafı uzatmayalım. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce şunları da dile getireyim. Göstereceğim bütün ajanlar konsept ajanlar. Yani oyuna gelmeyecek, sadece tasarım bunlar. İncelemiş bulunacağız biz de. Evet, dilerseniz ajanımızın kendisiyle başlayalım isterseniz. Görünüşüyle başlayalım. Ajanımızın görüntüsü oldukça güzel, tasarlayan kişi oldukça güzel yapmış görüntüsünü, işte elindeki böcektir vesairedir, her şeyle gayet güzel olmuş diyebiliriz. Güzel bir tasarım olmuş. Yeteneklerine geçelim. Yeteneklerine şu şekilde baktığımız zaman ilk yeteneğiyle başlayalım. Bir ses hoparlörü, yani bir ses kutusu gibi bir şey, bir figür kuşanıyorsunuz ve bu ses kutusunu attığınız zaman, yani ses bombası diyelim buna, ve bu ses bombasını attığımız zaman fake silah sesi oluşturuyor. Bu düşmanı yanıltmak için oldukça mantıklı olabilir. Bildiğiniz yanıltıcı ses bombası oldukça işe yarar bir skill olduğunu düşünüyorum. Evet, ajanımızın bir diğer yeteneğine gelelim. Bir bomba kuşanıyorsunuz ve bombayı attığınız zaman bomba gizli bir şekilde attığınız yere gidip yere düştüğü anda kuruluyor ve de bu bomba kurulduktan sonra eğer siz bunu aktive ederseniz uzaktan Cypher Q'su gibi aktive ederseniz bu Molly'e dönüşüyor, tıpkı bir Brimstone Molly'sine dönüşüyor ve de düşmanlara hasar veriyor ve de hasar verdiği süre boyunca da etrafındaki çember içindeki düşman oyuncularının seslerini, footsteps'lerini yani ayak seslerini duymanızı sağlıyor. Bu ayak seslerini hem siz duyuyorsunuz hem de müttefikleriniz duyuyor. Hem hasar vermesi açısından hem de düşman yerini belli etmesi açısından oldukça güzel bir skill olduğunu düşünüyorum. Bu skillimiz de bu şekildeydi. Evet, gel gelelim benim beğendiğim bir skill'e. Scrap'in ağlaması. Scrap diyorum buna. Böceğin ağlaması işte. Bir böcek kuşanıyorsunuz tıpkı Killjoy'un Boombot'unda olduğu gibi ve bu böceği bir yere bıraktığınız zaman o böcek orada duruyor ve de tıpkı Killjoy'un Boombot'unda olduğu gibi bir düşman yakınından geçtiğinde böcek gidip düşmana yapışıyor ve de bu düşman eğer böceği kaldırmazsa, Cypher'ın kamerasının iğnesinin olduğu gibi, Cypher'ın kamerasının iğnesi gibi kaldırmazsa eğer bu böceği, bu böcek düşmanı sağırlaştırıyor ve de hiçbir şeyi duyamıyor. Kısacası böceği kaldırması gerekiyor. Böceği kaldırmadığı süre boyunca düşmanı sağırlaştırıyor. Oldukça güzel bir yetenek. Hani oldukça güzel şeylere vesile olabilir diye düşünüyorum. Bir de imza yeteneği, E yeteneği yani. Güzel bir yetenek. Evet, gel gelelim ajanımızın ultisine. Ajanımızın ultisi şu şekilde işleniyor. Bir figür kuşanıyorsunuz ve bunu ateşlediğiniz zaman o radyusun içindeki oyuncular, o alanın içindeki oyuncular sağırlaşıyor. Fakat bu radyusu yayan işte o figürü kırabiliyorlar mı, onun hakkında bir şey burada yazmıyor. Sadece 8 saniyeliğine alan içindeki bütün oyuncuları sağırlaştırdığı yazıyor. Yine değişik bir ulti, KO ultisine benziyor biraz. Acaba ajanın kendisinden mi çıkıyor yoksa Killjoy ultisi gibi bir şey mi, onu da bilemiyoruz. Fakat bu şekilde ilginç bir yapısı var. Bu şekildeydi ajanımızın ultisi. Evet, bir tane yeteneklerle bir ajan gösterdim. İki tane de sizlere yeteneksiz, sadece tasarımsal bir ajan göstereceğim. Burada zaten ajanı görebiliyorsunuz. K'yı görebiliyorsunuz. K diye okunuyor sanırsam. Burada K'yı görebiliyorsunuz. Biraz şu belindeki şeyler Reyna'yı anımsatıyor. Hani şuralar vesaire bir tık Reyna'yı anımsattı. Hani belki hani bildiğiniz Reyna'nın benzeri yani, mor şeylerdir vesairelerdir. Reyna'ya oldukça benziyor ama tasarımsal olarak oldukça güzel buldum. Yüzünün şeyidir, yüz tasarımıdır, vücut tasarımıdır. Gayet hoş buldum açıkçası. Evet, sıradaki ajanımız Merino. Merino'nun tasarımı da bu şekilde. Yine karakter tasarımını oldukça güzel buldum. İşte yüz tasarımıdır vesairelerdir. Gayet hoş buldum. Yani yetenek skill'lerine dair şuradan bir şeyler çıkartabilir miyiz bilmiyorum ama tasarım olarak da karakterimiz bu şekilde. Evet, gel gelelim videomuzun sonuna. Umarım sizleri eğlendirebilmişimdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir izlerken. Tasarımlar bu şekildeydi. Açıkçası ben tasarımların hepsini güzel buldum. Hem karakter tasarımı açısından hem de yetenek açısından gayet hoştu. Bir tane yeteneklerle bir karakter gösterdim. İki tane de normal tasarım gösterdim. Belki bir sonraki tasarım videosunda daha fazla gösterebilirim. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.